8. sorumuzda eşitliğinde kare yerine aşağıdakilerden hangisi gelmelidir diyor. Üslü sayılar, hemen eşitliğin sol tarafına bakarsak 3 üzeri kareye x dersek eğer 3 üzeri x çarpı 1 bölü 81 3'ün 4. kuvvetidir. Eşittir 1 demiş. Eşitliği düzenlersek 3 üzeri x bölü 3 üzeri 4 eşittir 3 üzeri 1 ise eğer. Üslü ifadelerde bölme işleminde tabanlar eşitse paydadaki üssümüz paya eksi olarak çıkabilir. Yani 3 üzeri x eksi 4 eşittir 3 üzeri 1'dir. Tabanlar eşitse eşitliği sağlayabilmek için üslerin de eşit olması gerekiyor. X eksi 4 eşittir 1. Eksi 4'ü eşitliğin diğer tarafına artı 4 olarak yazdığımızda 1 artı 4 x'i 5 olarak buluruz. Cevap C seçeneği.